Dayda ne yaptın? Kuruduk be oğlum ya.
Allah Allah. Vallahi bak bir şey değil mi? Senden ne bekliyoruz böyle güzel hareketler?
Daha ne bekliyorsun lan? Dün bütün yemeği ben yaptım.
Allah Allah, herife bak bir kere yemek yapmış onu söylüyor ya. Ulan ben günde beş defa çay demliyorum, hiçbir şey diyor mu? Tipsiz.
Tipsiz mi? Oğlum sen aynaya bakmadan böyle geniş geniş millete niye tipsiz diyorsun? Ha? Allah'ım ya bir daha bana tipsiz deme. Fena olur ha.
<laughs> Ne olur lan? Yine öyle arkanı dönüp basıp gideceğim mi? Git vallahi umurumda değil ha. Ben Serhat kardeşimle lokum gibi yaşarım.
Ee, gittiğim zaman öyle demiyordun ama.
Ne diyordum lan?
Aman işte doktor abi, abim benim. Ne olur geri dön. <laughs> Ne öyle demiyor muydun? Öyle diyordun.
Yürü git lan. <laughs> Vay Serhat. Sen mi geldin kardeşim? Bak çay demledim, yeni içer misin?
Sonra da dayı sonra. Oh.
Ne yaptın? Konuşabildin mi?
Konuştum.
Ee?
Ne dedi?
Yani E'si Umut'u da onu da önemsemediğimi düşünüyor.
E sen söylemedin mi abicim? Umut da sen de benim için önemlisin de işte Ertan gibi bir şerefsiz var diye.
Dedim ama dinleyen kim?
İşte. Kadın milleti abicim, anlamak zor. Vallahi.
Nesi zor ya? Erkekten mantığı çıkar al işte sana kadın.
Beyler, Merve'nin kabul edip etmemesi bizi bağlamaz. Bizi bağlayan Ertan'ı ortadan kaldıracak olmamız. Önemli olan o.
Abicim o iş öyle kolay değil ki. Ya adam bir defa zaten sürekli çelik yelekle dolaşıyor. Bu bir. İkincisi etrafında bir koruma ordusu var abi. Üç, bir zırhlı araba var. Nereye gidiyorsa onunla gidiyor. Dördüncüsü de ben bu herifin telefon sinyalini bir türlü izleyemiyorum ya.
İzleyebilseydik iyiydi. Bir yerde köşeye sıkıştırırdık, çökerdik tepesine.
Ama olmuyor işte abicim ya. Adam nasıl bir teknoloji kullanıyorsa anlamadım, çözemedim bir türlü. Yani tek yöntem kapısının önünde yedi yirmi dört nöbet beklemek, ondan sonra da takip etmek.
Ya neyini takip edeceğiz artık be? Ya bir an önce basalım bitsin gitsin bu iş ya.
Oğlum öyle kolay mı zannediyorsun ya? Herifin villası Rusyalı'nın komandoları tarafından korunuyor ya. Öyle kolay mı? Bir de kendi korumaları cabası. Ne yapacağız yani? Gidip Topçuoğlu'ndan yardım mı isteyeceğiz abi yine?
Ya doktor doğru söylüyorsun da villaya dalmaktan başka da çaremiz kalmadı. Vakit kaybediyoruz. Dadaylı top, tüfek ne varsa hazırlayalım. Akşam villaya dalıyoruz.
Hay senin ağzını yiyeyim kardeşim ya. Bak lan yine bal damlıyor ağzından. Hadi.